Karetta karetta ve yeşil deniz kaplumbağaları yani Chelon midas'ın dünyadaki sayılı üreme alanlarından biri olan Hatay'ın Samandağ ilçesinden sırtına çip takılan DEFNE İsrail açıklarında yolculuğuna devam ediyor. Yeşil deniz kaplumbağalarının göç yollarının takip altına alınmasını sağlamak amacıyla başlatılan çalışma kapsamında sırtına cihaz yerleştirilerek denize bırakılan ve DEFNE adı verilen kaplumbağanın İsrail açıklarında yoluna devam ettiği belirtildi. Her yıl Mayıs-Ağustos ayları arasında Hatay'ın Samandağ ilçesine bağlı Çevlik sahilinde yumurtlamaya gelen kaplumbağalardan 90 kilo ağırlığında 60 yaşında olan ve Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz tarafından DEFNE adı verilen deniz kaplumbağasına takılan çip sayesinde göç yolları takibi yapılıyor. İl Özel İdaresi destekli Samandağ Kaymakamlığı'nın hazırladığı proje dahilinde sırtına özel bir çip yerleştirilen ve Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in de katıldığı törenle 7 Ağustos 2012 tarihinde Samandağ sahilinden denize bırakılan Defne'nin 44 günde 1878 kilometre yol kat ettiği belirlendi. Samandağ sahilinden ayrılan Defne'nin yolculuğu sırasıyla Suriye, Lübnan ve İsrail sahilleri olduğu saptandı. İsrail sahillerinden ayrıldığı gözlenen Yeşil Deniz Kaplumbağası Defne'nin bundan sonraki durağının ise neresi olacağı merakla bekleniyor. Pamukkale Üniversitesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Yakup Kaska ve Samandağ Kaymakamlığı Bilimsel Araştırma Merkezi sorumlusu Doktor Bektaş Sönmez tarafından geliştirilen uydu cihazıyla kaplumbağaların göç yollarının takip edilmesine ilişkin sistem sayesinde Defne'nin göç yolu ve deniz serüveninin elektronik ortamdan sürekli takip edilebildiği vurgulandı. Sırtına çip takılan ve 7 Ağustos tarihinde Samandağ kumsalından denize bırakılan Defne'nin deniz serüvenini merak eden ve göç yolunu izlemek isteyenlerin www.seaturtle.org adresinden bu kaplumbağaya ulaşabilecekleri kaydedildi.